Selam arkadaşlar, bugün şeffaf yazı nasıl yapılır onu göstereceğim. Kanala abone olursan sevinirim. Hadi geçelim. Google'a yeşil ekran yazıyoruz. Ve görsellere tıklıyoruz. Birincisini seçiyoruz. Ve üstüne basılı tutup indiriyoruz. CapCut'a giriyoruz. Yeni projeye tıklıyoruz. İndirdiğimiz yeşil ekranı seçiyoruz. Metine tıklıyoruz. Oradan metin ekleye tıklıyoruz. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Tıklayıp buruşa basıyoruz. Siyahı seçiyoruz. Ardından gölgeye basıyoruz. Siyah seçiyoruz. Yaptıklarımı yapın. Sonra ekran fotosu çekiyoruz. Kırpıyoruz. Yeni projeye tıklayıp videomuzu seçiyoruz. Bindirmeye basıyoruz ve kırptığımız şeyi seçiyoruz. Karıştırmaya basıyoruz ve bindirmeyi seçiyoruz. Sonra kesmeye basıyoruz. Yaptıklarımı yapın. Video bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir.